Ablalarım, abilerim haydi gözünüzü seveyim artık. Yok ermiş haydi gidin.
Geri çekilin.
Namık hep bunlar senin o kaba kafandan çıktı değil mi?
Yetişmeyin.
Sıkmayın. Yapmayın. Ramiz Efendi Hazretleri hepinizle bir bir görüşecek.
Ramiz Efendi bizi de alsın. Bizi de alsın. Sıra bizde.
Yüzüm görmeyin. Yüzüm görmeyin.
Elleri dert görmesin.
Ne hali be? Bütün Pürsüçan mı bura toplanmış? <laughs> Bütün Pürsüçan hastaymış, sakat imiş. Bir benim haberim yok imiş, öyle mi?
Öyle.
Be yarabbim çakılın var, çakılın şuradan. Çakılın de. Çakıl kız. Tut beni. Bana bakın. Hepiniz bana bakın. Duyuyor musunuz beni? Benim kocam ermiş mermiş değildir.
Ermiştir.
Benim kocam kimdir nedir? Benim kocam sütçüdür. Değil mi? Sütçü Ramiz'dir, ermiş mermiş değildir. Benim kocam ne öte tarafa gitmiştir, dönmüştür, ne de erenlere karışmıştır, dönmüştür. Yok bile bir şey. Anladınız mı beni?
Beni dinleyin. Ey ahali, beni dinleyin. Eğer hastalığı şikayet olan varsa bana gelsin. Ben hekimim.
Doğru değil. Hekimdir o. Var ise bir derdiniz onu anlattırın.
Aferin.
Bize hekim lazım değildir. Ermiş lazımdır.
Kim dey bunu? Kim dey bunu? Sen mi söyledin bunu?
Söylemedim, söyledim.
Allah'ım delireceğim şimdi. Yok ben delirdim. Yok ben şimdi delirdim. Sen mi söyledin bunu? Bize hekim lazım değil de bize ermiş lazımdır. Sus. Bir daha duymayacağım bile bir söz. Ermiş mermiş yok burada. <laughs> Allah. Yok de haydi. Haydi herkes evine deyip evinize.
Haydi.
Bu ermiş ise.
Gidin.
Siz de mum dikin. <laughs> Ne dedin?
Hu, Münevver.
Aa, haydi buyurun, buyurun Bediye Hanım. Haydi otur geç. Hoş geldin.
Hoş buldum Münevverciğim. Nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun?
Sağ olasın teyim, pirinç temizleyeyim. Sen ne yapaysın, hayrola?
Hayırlı havadislerim var sana Münevver.
Bana hayırlı havadisler. Ne olacak bu?
Çocuğuna talip var.
Benim çocuğuma, Namık'ıma. Haydi mori Bediye Hanım, oynama benimle. Senin gibi yaşlı başlı kadına uyar mı benimle eğlenesin? Bırak benimle ne maytap oynaysın, benim zavallı çocuğumla da oynaysın. Haydi Allah aşkına.
Aa, tübe tübe Münevver. Çok ciddiyim. Kız kısmet var diyeyim. Hem de çok münasip bir kısmet. Tüyle aynı senin çocuğun gibi aklı bir karış havada bir kız.
Aa, var mı öyle bir talip mori Bediye Hanım?
Var kız Münevver, var. Adı Nevreste.
Nevreste. Namık hem Nevreste.
Lele aynı kitaplarda gibi. Çok güzel. <laughs> İnşallah, inşallah.
Ana! Bizde mum var mıdır?
Ne yapacaksın o mumları be çocuk?
Satacağım.
Mumları satacaksın hem para kazanacaksın ha?
Öyle. Satacağım ana, çok para kazanacağım.
Hadi be çekil kafamdan. Git şimdi.
Bunun için bakıyorsun?
Benim çocuğumun kadar aklı havada o kızın aklı havada o kadar dildir Bediye Hanım.
Sen bana güven, hiç sıkılma. Çok uyaylar birbirlerine. Tencere tekirlenmiş kapağını bulmuş.
Deme kız Bediye Hanım, lele inşallah.
Vallahi. Ne oldu kız?
Bilmeyeyim bir şey patladı.
Silah attılar ana. Ramiz amcanın evinden gelip.
Lele sakın gene eşkıyalar basmasın evine.
Fatmalarda.
Aha.
Gidelim bakalım nedir?
Haydi bakalım.
Son kere söyleyeyim. Benim babam ermiş mermiş değildir. Gidin artık.
Ne güzel söyledi. Haydi gidin dildir, haydi.
Hadi. Gitmey misiniz?
Gitmeyler.
Anlaşıldı mı?
Feride korkma, yok bir şey. E dedim sana Vahide tete bile bir kız.
Ana sen de içeridekileri çıkar.
Emret paşam. Herkes bana baksın. Haydi herkes dışarı. Duymadınız mı silah sesini? Haydi ziyaret bitti. Çabuk çıkın haydi.
Fatma, günaha gireysin.
Ben ne dediysem öyledir, sen sus. Haydi çıkın dışarı. Dışarı değil. Tabak iler. Çıkın, çıkın. Hadi çıkın. Hadi çıkın. Çıkın hiçbir şey yok. Hadi.
Zarife kız ne olmuş? Niçin silah attınız? Ne bu kalabalık?
Mühim bir şey yok.
Ha?
Hadi buyurun.
Yok. Yok.
Yok muymuş?
Yok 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 yok. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Bak.
Ana koy vermeyesin, vuram şunu.
Hasan, ne söylerler doğru mu?
Ne söylerler?
Ramiz Efendi ermiş, öyle mi?
Öyle. Kendisi erdi, ben de onun damadıyım.
Anlamadım.
Hiç acele etmeyesin. Burada kimsenin acelesi yok.
Anlamadım.
Yakında anlarsın.
Öyle mi?
Öyle.
Hasan. Bu da bitti.
Ne yaparsın ben? Niçin bu kadar çok pantolon dikeysin?
Dünya degişi Terzi Hasan. Hızlı hızlı degişi. İster misin sana da diken bir çift pantolon?
Hiç yok idi gülesim, birden geldi gülmem.
Dikeyim dikeyim.
<laughs> Delirmiş bu be! <laughs> Delirmiş!
Ali, beni dinleyin. Bundan sonra pantolon bir akçeye dikilecek. Hem de bir günde dikilecek. Hızlı hızlı dikilecek.
Ne dersin sen be? Bir günde bir akçeye pantolon mu dikilir?
Keyfimin kayası mısın? Dikeyim de satayım da.
Satamazsın kardeşim.
Satarım.
Sen böyle yaparsan ben batarım ben.
Bana ne ki bundan Hasan Efendi?
Dikemezsin kardeşim. Ben bileyim sen niçin böyle yaparsın. Sen istersen günde bir akçe pantolonu dikesin, ben de batam, kapatam dükkanı gidem, öyle mi?
Hasan ne oluyor bile?
Bu adam beni batırmaya çalışıyor papaz efendi. Geldi yanıma terzi dükkanı açtı, bir şey söylemedim. Dikiş makinesi var zaten ona hiçbir şey söyleyemedim. Ama şimdi de kalkmış günde bir akçe pantolon dikip beni batırmaya kalkayım. Dikemezsin kardeşim TTOK.
Dikerim.
Dikemezsin dedim.
Dikerim dedim deli terzi.
Sen bana ne dedin? Sen bana ne dedin? Sen bana ne dedin? Bırak beni, bırak beni, papaz efendi bırak. Beni bırak. Bırak, bırak.
Hasan sakin ol. Sakin ol, uyma şeytana.
Hasan Dogri Süley. Bu senin yaptıkların hiç yakışık almaz Nikola Efendi.
Esas yakışık almayan bir Hristiyan bir Müslümanı tutsun papaz efendi.